Şöyle yapıyorum.
Kum saati var.
Evet, kum saati var. Gong çaldı. beş dakika vaktiniz var. Buyurun. İstediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Çalıyoruz, ders bitti diyoruz. <laughs> Bu da işin en heyecanlı, eğlenceli tarafı oldu. Balıkesirli dedikoduyu çok sever. Dedikodudan başka da bir şey yapmaz. Zaten hiç ileri gitmedik. Devletin gülen yüzüyüz. Genelde insanlar beni gördüğü zaman mutlu oluyor. Görmediği zaman mutsuz oluyor. Yani bu işe alışmak biraz zaman istiyor. Yavaş yavaş kapılarını toparlıyorlar. Bana da dediler ki muhtarım acele etme, yılbaşından sonra bir sağa sola toparlayalım. Şehir merkezini yapacağız dediler. Biz de bekliyoruz bakalım. Geçen şöyle bir olay yaşadım. Altınoluk'tayım. Bir abim var, boynuma sarıldı. Ya şükür bir Balıkesirlik buldum dedi. Yırcalı Bey'in burada bir alanı var. Arkamızda fabrika var. Bu fabrika çok büyük bir değer aslında. Bunu en kısa zamanda kültürel olarak yani bir faaliyet, sosyal alana sokmamız lazım ki insanlar gelsin bu fabrikayı görsün, para bıraksın, dıştan gelsinler. Sonra Şadırvan'ın orada eski bir binamız var. O da yani çok abes bir yapının şeyinde güdük kaldı. Yani Balıkesir değerlerine sahip çıkamadı. Kervansaray yıkıldı, parkımız gitti. Yani çok güzel güzelliklerimiz vardı, bir sahip çıkamadık. Allah'tan bir kara treni aldılar, götürdüler, geri getirttirdik onu da.
Geri geldi.
Yani onun bir bağırış çağırış, başka da bir şey yapamadık yani. Biraz bizde de var kabahat. Şimdi en büyük hayalim Yeşilli Caddesi'ni Milli Kuvvetler gibi yapıp bu halkın kimliğini sahip çıkamadık. Hepimizde hata var. Şimdi en güzel, basit şey suçu karşındakine atmaktır. Yok, hepimiz suçluyuz.
Muhtarım merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkürler.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hangi mahallenin muhtarıyız?
Karesi ilçemizin eski Kuyumcular Mahalle Muhtarıyım. Çarşının tabiri caizse muhtarıyız.
Size, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ben Ali Birol Küçükoğlu, e, Balıkesir doğumluyum. E, babam Abdullah Küçükoğlu rahmetliden muhtarlık işini aldık. O da uzun yıllar yaptı. Giderken rahmetli olmuştu. Bayağı da yaşlıydı, doksan üç yaşında. Mahalleyi bana emanet etti. Beni de mahalleliye emanet etti. Gitti.
Mahalle babanızın dönemindeyken ve şimdiki dönem nasıl, farklı mı?
Şimdi mahallemiz çarşı merkez olduğu için sorunlar çok. Ne sorunumuz var? Ee, trafik çok büyük sorun. İnsanlar e, arabalarını bırakıp yürümek istemiyorlar. Dükkanın önüne bırakacak, dükkanına girecek, çıkacak. Akşam olduğunda evine gidecek. Yani kimse evinde bırakıp iş yerine gelmek lütfunda bulunmuyor. Toplu taşımayı kullanmıyor. Ve çok büyük yoğunluk var. Bir de e, emlak konut buraya TOKİ'leri yapınca orada aşağı yukarı bin beş yüz araçlık bir yer vardı. Orası ev olunca oradaki yoğunluk da buraya geldi. Burada çok e, karmaşa oluyor. Bir de e, son yılların sırf Balıkesir'in değil, bütün her tarafın sorunu, yani yurdun sorunu, motosiklet sorunu.
Motosiklet iyi ama kullanan insanlarda sıkıntı olduğu için çok büyük sıkıntı oluyor. Her gün uğraşıyoruz. Bakın şimdi buradan şu karşıki köprümüzden geçmek yasak. Bunu Büyükşehir Belediyesi polislerimiz uğraşıyorlar. Kameralarımız var. Kayıt altındayız ama insanlar illa geçmek istiyorlar.
Motorla mı geçiş yapıyorlar?
Motorla geçiş yapıyorlar. Çok kötü bir şey. Bab- rahmetli babacığım bu köprüyü yaptırana kadar beş yıl uğraştı. İsmail Ok zamanında oldu. yedi tane ölü yani çıkmıştı burada karşıdan karşıya geçerken.
Karşı, evet.
Uzun uğraşlar sonucunda oldu. Yani ben çok korkuyorum. Buraya her gün oturduğum zaman dua ediyorum. Rabbim bir kaza olmasın. Yüksek çünkü çok. Birisine bir çarpsa motor, bilinçsiz kullanıyorlar gençler. Hızlı, buralarda bir görseniz yani e, şey yapan, slalom yapan, öyle yapan, böyle yapan çok büyük sıkıntı var o yüzden.
Muhtarım, bu arada kahvenizi nasıl alırsınız?
Orta kahve alıyorum.
Evet, kahvemiz de geldi.
Evet. Şimdi size bir zaman ayıralım biz. Benim meşhur saatimi.
Evet, dikkatimi çekti orada hem zam kum saati var.
Evet. Şimdi şöyle yapıyorum. Evet, kum saati var. Gong çaldı. beş dakika vaktiniz var. Buyurun. İstediğiniz her şeyi sorabilirsiniz.
Vatandaşlar geldiği zaman bu şekilde mi yönlendiriyorsunuz?
Yok yok, bu müziklik olsun diye biraz ortamı yumuşatmak lazım.
Yoksa müziklik olsun, komik, komik olsun.
Biz devletin gülen yüzüyüz. Ben sabahları altıda kalkıyorum. Ee, daha evvel burada büfemiz vardı. Rahattım. Bozuk para yaptırıyordum beş lira on lira. Herkese dağıtıyordum esnaf ama esnaf sıkıntılı, dokuzdan aç, evvel açan yok. Yani on beş yirmi lirayı dağıtıyoruz, geliyoruz muhtarlığımıza. Genelde insanlar beni gördüğü zaman mutlu oluyor. Görmediği zaman mutsuz oluyor. Yani biz bir yerde devleti temsil ediyoruz. Onlara hayırlı işler diliyoruz. Moral vermeye çalışıyoruz. Piyasa şartları çok zor. Yani dünyada zor. Sırf Türkiye'de, Balıkesir'de diye bir sıkıntı yok yani.
Evet.
Görüyorsunuz dünyanın yaşadığı sorunlar. Her tarafımız dert dolu. Biz bu bir nebze hafifletmek için uğraşıyoruz elimizden geldiği kadar.
Muhtarım, mahallemizde en çok neyle gurur duyuyorsunuz?
Şimdi mahallemiz Balıkesir'in yerli mahallesi. İhtiyarlarımız var. İhtiyarlarımız her gün aşağı yukarı geliyorlar, ziyaret ediyorlar. Onlar mutlu, biz de mutluyuz. Onları görmek bizi mutlu ediyor. En büyük mutluluk bu.
Çocukluğunuzda buradaki hayat nasıldı, şimdi nasıl?
Çocukluğumuz, tabii herkesin çocukluğu güzel geçmiştir. Benimkisi daha da güzel geçti. Biz iş hayatının içindeydik. Babam keresteciydi. Onun yanında yetiştik. Daha sonra muhtar oldu. Biz de muhtarlıkta bıraktık onu. Buradaydık. Ee, çok daha renkliydi. Balıkesir'de herkes birbirini tanıyordu. Akasyalar Gazinosu vardı. Biz akşam çıkardık oraya.
Evet.
Her mesela beş altı kişilik gruplar. Herkesin genç arkadaşları gruplar vardı. Herkes de birbirini tanırdı. Herkes birbirine selam verirdi. Mesela babam beni çocukluğunda milli kuvvetlere çıkardığında Herkese selam verirdi. Ben de dikkatimi çekmiş. Babama sonra bu da mı tanıdık, bu da mı tanıdık? Herkes tanıdık. Babam odun kömür sattığı için o zamanlarda odun kömür satışı tabii revaçta, doğalgaz yok.
Evet, var.
Böyle bir çocukluğumuz oldu. Aşağı yukarı herkesi tanıyorum Balıkesir'de. E, senelerce esnaflık yaptım tabii babamın yanında. Ama çok e, Balıkesir şey oldu. Dışarıdan göç aldı. Bir de bu göçmenler möçmenler mahallemizde de var. Şey yani sıkıntı. Sıkıntı derken tanıyamamak sıkıntı. Geçen şöyle bir olay yaşadım. Altınoluk'tayım. Bir abim var boynuma sarıldı. Ya şükür bir Balıkesirlik buldum dedi.
Evet.
Ben de otuz senedir gitmiyordum.
<laughs>
Yazdığımız vardı. Anca nasip oldu. Yani otuz sene sonra adam kim hakikaten yok ama. Ben otuz sene evvelsini biliyorum Altınoluk. Herkesi tanıyordum.
Evet.
E şimdi yok. Tanıdık insan yok yani. Böyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayız.
Mahalleli size en çok hangi konuda arayıp soruyor?
Şimdi e, mahallemiz iş yerleri burada olduğu için genelde gürültüyle ilgili e, sorunlarla uğraşıyoruz. Sabaha kadar çalışan işletmelerimiz var. Birkaç tane internet kafemiz var. Onlar sabaha kadar gürültü yapıyorlar. Biz de kulaklarını çekiyoruz. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok kibarca. Onlar da ekmek davasında. Ne e, dediğim gibi herkes evinin önüne koymak istiyor. Çarşı eski çarşı değil. Yani e, gün şeyler değil. Devran değişti.
Neyi?
Eskiden mesela biz, ben de kapımın önüne koyuyordum. Şimdi koyamıyorum arabamı. Ne yapacaksın?
Arabayı, evet.
Ya otoparka koyuyoruz ya aşağıya Cengiz Topel'e koyuyoruz.
Yani çarşı merkezde gerçekten hem trafik e, yoğun hem araç park etme yeri yok.
Evet, evet.
Normalde otoparklar olmasına rağmen onlar da yetersiz kalıyor.
Yetersiz, yetersiz. Yani bir de nüfus da kalabalıklaşıyor. Günden güne kalabalıklaşıyor. Eskisi gibi kalmıyor hiçbir şey.
Muhtarım, sizi en çok güldüren muhtarlık anınız desek ne dersiniz?
Vallahi bir düşünmek lazım. Çünkü bizim burada gülmediğimiz zaman yok. Biz biz e, somurtursak millet üzülür. E, kötü şeyler oluyor zanneder. Yani genelde biz burada hep eğlenceli, mizahi geçiriyoruz. Bakalım bir düşünmek lazım ya. Çok zor yerden sordunuz.
Evet, zaman saatini çalıştıralım, düşünelim.
E, evet, çalıştıralım onu da.
<laughs> Zile basıyorum.
<laughs> Evet, bunu bir daha bir, bir, bir daha bir daha basalım. Evet, döndürelim.
Mahalledeki en eski hikayelerden birini paylaşır mısınız?
Şimdi babam bir yere gitmişti. Ben de muhtarlığı bekliyordum. <laughs> Orada acil bir şey oldu. Tabii biz biraz yetersiz kaldık. <laughs> Bu beni çok şey, utanmıştım kendimden. Ya babam olsaydı yapardı demiştim. Bu beni çok şey yapmıştı. Yani o zaman babaların büyüklüğüne şahit olmuştum yani o olayda. Bir şeydi ama tam hatırlayamıyorum. Kesin babam olsaydı çözerdi demiştim yani. Öyle bir anım var.
Sizce burada yaşayanların en güzel alışkanlığı nedir?
Şimdi dediğim gibi eski insanlar hep birbirine selam veriyor. Herkes birbirini arayıp soruyor. Komşuluk ilişkileri çok güzeldi eskiden. Biz onu yaşatıyoruz gene mahallemizde. Ee, kardeşlerimiz var burada elimizde büyüyenler. Onlar mesela her gün ararlar sorarlar. Ben de el, elimden geldiğince arar sorarım. Sonra esnaflar hepsi tanıdık. Yani e, kendi dükkanımız gibi giriyoruz, yiyoruz, içiyoruz, çıkıyoruz. Bu çok güzel bir olay.
En çok hangi kahve eşliğinde sohbet etmek hoşunuza gider?
Valla ben orta kahvemi alıyorum. Onun eşliğinde sohbet etmek çok güzel bir şey.
Arkadaşlarınız geldiği zaman onlarla kahve içtiğinizde neler konuşuyorsunuz? Dedikoduyu sever misiniz?
Balıkesir'in şeyidir o. Sosyal yapısıdır o. Balıkesirli dedikoduyu çok sever. Dedikodudan başka da bir şey yapmaz. Zaten hiç ileri gitmedik. Hep geri gittik. Biz sanayide de bulunduk. Sanayiciler olarak bir atılım yapamadık. Adamlar sekiz, on, yirmi tane organize yaptı. Biz bir tane, iki tane, üçüncüyü yaptık veya yapamadık. Çok kötü bir şey yani bu. Benim kanayan yaramdır. Bir şeyleri beceremedik.
Mahalledeki çocuklarla en son ne zaman vakit geçirdiniz ve ne yaptınız?
Şimdi mahalledeki çocuklarla vakit geçiremiyoruz biz. Eskiden muhtarlık binamızın şu yıkılan bal, bal parkın oradaydı. Orada kum havuzları falan vardı. Her gün beraberdik. Artık çocukların eğlenecek bir tarafı yok. Beraber olamıyoruz. Anca buraya gelirlerse işte onlara çay, kahve ne içerlerse şeker alıp geliyoruz. Öyle vakit geçiriyoruz.
Mahallenizde sizi her zaman gülümseten bir kişi ya da olay var mı?
E tabi olmaz mı? Bizim mesela şurada Erol Burger var. Onlar <laughs> her gün kavgalılar yan tarafta. Her gün gülüyorum onların haline. Neyi paylaşamıyorlar onu da bilmiyorum. Pek de müdahil olmak istemiyorum. Bıraktım onları kendi haline. Ya onların durumu çok şey. Ya paylaşacak bir şey yok. Hadi iki sektör aynı olsa neyse. Birisi kitapçı, birisi <laughs> meyve suyu falan satıyor, tost satıyor. Paylaşamıyoruz mahalleyi. O çok gülümsetiyor beni.
Alanla alakalı bir sıkıntısı var herhalde orada.
Alan, alanla alakalı geçen de bir kavga gürültü bir şeyler oldu. Basına düştüler. Ben müdahil olmadım. Sadece güldüm karşılarına geçip.
Şu anda mahallemizin en acil çözülmesi gereken sorun nedir?
Şimdi mahallemizin çok sorunları olmasına rağmen bir çevre düzenlemesine ihtiyacı var. Kaymakamlığın oradan başlayaraktan yukarı kadar bir çevre düzenlemesi. Neden? Bütün oluşturmuyor. Şimdi Paşa Camii'nin orası yapıldı. Milli Kuvvetler yapıldı. Ona çıkan yollar yapılmadı.
Belediye binamız yıkıldı. Orası güdük kaldı bence.
Evet.
Orman binasının eskisi kalması lazım, yenisinin yıkılması lazım. Oraya bir alan, açık alan. Açık alanımız yok bizim. Toplanacak bir alanımız yok. İnsanların vakit geçireceği bir alan yok. Çarşı günden güne önemini yitiriyor. İnsanlar çarşıya gelip alışveriş etmek istemiyor. Bunu tekrardan canlandırmamız lazım. Mesela lojmanlar var, atıl durumda, bir alıp şey yapamadık. Bazen insanlar gelip kalıyor ama orada büyük bir alan var. Yırcalı Bey'in burada bir alanı var. Arkamızda fabrika var. Bu fabrika çok büyük bir değer aslında. Bunu en kısa zamanda kültürel olarak yani bir faaliyet, sosyal alana sokmamız lazım ki insanlar gelsin bu fabrikayı görsün, para bıraksın, dıştan gelsinler. Mesela Eskişehir'e falan gittik. Orada çok büyük güzellikler yapmış Erşen Hoca. Ben seksen iki yılında askerlik yapıyordum. Çamurdan geçilmiyordu Eskişehir'de. Yani çamurdan yürüyemiyorduk. Bir çarşıya çıkıyorduk, arkamıza kadar çamurdu. Şimdi öyle bir olay yok. İnsanlar para verip Eskişehir'e gidip bakıyor. Bu güzelliklerimiz var Balıkesir'in. Bunu yapamıyoruz yani. Her şey var. Bir helvayı karamıyoruz. Bunu karmamız lazım. Burada yatan bir değer var Balıkesir ama Türkiye'nin ilk fabrikalarından birisi. Elektrikle çalışan bin dokuz yüz yirmide sanayinin. Bunu değerlendirmemiz lazım. İnsanlar gelsin görsün. Karşısında da iki bin sekiz yüz metre yerimiz var. Otopark olabilir. Onun arkasında orman temizlenebilir. O Atatürk'ün kaldığı binamız var orada.
Evet.
Orman binası. Bunlar çok büyük değerler ama insanlar bilmiyor. Biz bile unutmaya başladık yani bir şeyleri. Hatırlatmamız lazım bunları. Bir an evvel o müzelerinde yapılıp Balıkesir'in sosyal hayatına kazanması lazım. Daha sonra Kuvayi Milliye Müzesi'nin üst tarafları var. Oraların acilen yapılıyor tabii kısım kısım da kolay değil bu şeyleri hayata geçirmek. Bunları halletmemiz lazım. Sonra Şadırvan'ın orada eski bir binamız var. O da yani çok abes bir yapının şeyinde güdük kaldı. Yani Balıkesir değerlerine sahip çıkamadı. Kervansaray yıkıldı. Parkımız gitti. Yani çok güzel güzelliklerimiz vardı. Bir sahip çıkamadık. Allah'tan bir kara treni aldılar götürdüler. Geri getirttirdik onu da.
Geri geldi.
Yani onun bir bağırış çağırış başka da bir şey yapamadık yani. Biraz bizde de var kabahat. Çok büyük kabahatlerimiz var.
Belediye ile en çok hangi konuda işbirliği yapıyorsunuz?
Şimdi belediye başkanlarımız iyi. Hepsini tanıyoruz. Yani bize Karesiye'de, Altı Eylül'de bir derdimiz olduğunu halletmeye çalışıyorlar. Temizlik konusunda en büyük şeyler. Bir de e, park konusunda, dubalar konusunda ikide bir de dubaların insanlar üstüne çıkıyor. Ya çok duyarsızlar. Bir duba beş yüz lira. Büyükleri yedi yüz elli lira. Kaymakamlığın oraya duba çaktırdık. Hepsi bitti. on tane olsa beş bin lira. Bu senin benim cebimden çıkıyor. Adama diyorum ki Dubai'ye çıkmışım. Ne olmuş diyor. Dubai'ye çıktım diyor. Ya şimdi ne anlatabilirsin bu insana? Bir şey de yapamıyorsun böyle olunca.
Yani söylediğin de zamanda kabahatli oluyormuş gibi oluyor.
Kabahatli oluyorsun, cebelleşiyorsun, bu sefer suçlu oluyorsun. Yani suçlu olmak da ya sana ne diyor şimdi?
Sana ne diyor? Cevap veriyor.
Şimdi
İşte onun yetiştirememesi, aile, ailesel mi artık bilmiyorum da o şekilde dubalara dediğiniz gibi çıkıyorlar genelde.
evet.
Park edilmezse park edilmez.
Ya onu ne diye yapılmış oraya? Bir duba konmuş, bir şey, anlamı var ama maalesef bu anlamı şey yapmıyoruz.
Altyapı ya da hizmetlerde eksik gördüğünüz yerler var mı?
Tabii şimdi şöyle, bizim zaten Balıkesir'in sorunu bas, e, elli yıllık bir su kanalizasyon sorunu var. Bizim de kaymakamlık civarında var. Dilekçelerimizi yazdık, gündeme alındı. Yani bu da bir plan çerçevesinde gidiyor. İnşallah orası da yapılınca su patlaklarımız olmayacak.
Mahalle sakinleriyle iletişimi güçlü tutmak için neler yapıyorsunuz?
Şimdi e, olan olayları ben WhatsApp'ımda, Instagram'da e, durum şeyinde paylaşıyorum. E, sabahları zaten çıkıyorum. Mahallemiz küçük. Şöyle bir dolaşıyoruz. <laughs> Denk geliyor insanlar. E, iletişim halindeyiz. Kahvelere çıkıyoruz. Onlar bizi görüyorlar. Onlar geliyorlar. Yani bir sıkıntımız yok Allah'a çok şükür. Konum
WhatsApp grubu dediniz. Grup mu var WhatsApp'ta?
yok, WhatsApp'ta değil. Kendi şey durumumda paylaşıyorum. Ama e, önümüzdeki sene Allah nasip ederse e, böyle bir grup kurmayı düşünüyoruz. Gençler, bu benim oğlan, yardımcı olacaklar bakalım. <laughs> Biraz işlerden güçlerden fırsat bulursa yapacaklar. Onlara bırakıyoruz. Bazı şeyleri öğretmek lazım. Her şeyi kendiniz yaparsanız olmaz. Onların da bir şeylere taşın altına elini sokması lazım.
Evet.
Mesela yardımları motoru var onun. Ondan gönderiyorum. Şuraya şunu götür, buraya bunu götür. Böyle e, sosyal etkinliklerde bulundurtuyoruz onları.
Sosyal dayanışmayı güçlendirmek için ne gibi projeleriniz var?
Şimdi insanların ihtiyaçları var. İhtiyaçları olduğu zaman da bize geliyorlar. Biz de bu ihtiyaçlarını karşılamak için e, durumu iyi olan esnaflarla gidip birebir konuşuyoruz. Yardım sağlıyoruz. Sağ olsunlar, gittiğimiz yerden de hiç boş gelmedik. Bu şekilde bir e, yardımlaşma köprüsünü kurduk zaten. E, gelen her şeyi biz burada değerlendiriyoruz. Eşimize, dostumuza söylüyoruz. Atılacak bir şeyiniz oldu mu, eşyanız falan, bize haber verin diyoruz. Bu şekilde işi götürüyoruz. Onlar da sağ olsunlar, herkes arıyor bizi zaten. Öyle bir şey olduğundan, muhtar olduğumuzu bildiğinden. Babam zamanından geliyor bu. Köylere falan da gönderiyorduk elbiseleri. Giymedikleri elbiseleri getiriyorlar. Şimdi e, karesimizin bünyesinde de var. Biz oraya götürüyoruz. Temizleniyor, paklanıyor. İhtiyacı olan kişilere gidiyor.
Güvenlik konusunda değinsek nasıl, mahallenin sıkıntı var mı?
Mahallemizde bir sıkıntı yok. Sağ olsun mahalle polislerimiz iyi. İrtibat halindeyiz. Bir şey olduğunda onlar hemen dilekçelerini yazıyorlar. Gerekeni yapıyorlar. E, zaten e, Karesi Emniyet Müdürümüz de yeni değişti. Osman Bey de yabancı değil. Emniyet Müdür Yardımcısıydı. Geçen ziyaretine gittik. Onlar da ilgililer. Polislerimiz de gelip ara sıra istişare yapıyorlar. Onlar uğruyorlar bir şey var mı diye. Bu şekilde güçlü bir şekilde götürüyoruz. Bazen de jandarmamız geliyor. Onlarla da irtibat halindeyiz. Sıkıntımız yok yani birebir ilişkilerimiz gayet iyi.
Şimdi gelirken dikkatimi çekti. Belediye olarak çevre düzenlemesini nasıl önemsiyor mu belediye? Pek önemsiyor muymuş gibi geldi bana.
Şimdi şöyle bir şey, tabii dedim ya ta baştan konuşurken, bu işe alışmak biraz zaman istiyor. Yavaş yavaş kapılarını toparlıyorlar. Bana da dediler ki muhtarım acele etme, yılbaşından sonra bir sağa solu toparlayalım, şehir merkezini yapacağız dediler. Biz de bekliyoruz bakalım. Soruyorlar sağ olsunlar, alıyorlar. Ee, sıkıntı yok yani. Biz de dilekçelerimizi yazıyoruz, veriyoruz.
Genellikle şehir merkezinde özellikle yollarda sıkıntı var. Hep yamalı yamalı ya da oradan bir e, hat geçirmişler, orayı kazmışlar, bırakmışlar. Atıyorum baskı geliyor, orayı kazıyor, en son yapıyor, kum atıyor.
Evet, evet.
Vesaire vesaire. Bunun gibi şikayetler de vatandaşlar size geliyor mu?
Tabii geliyor. Şimdi bizim Türkiye'nin sorunu bir plan proje dahilinde yapılmıyor bunlar. Her gelen kafasına göre bir plan proje yaptığında biz ilerleyemiyoruz. Amerika oturmuş bir İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra demiş ki bin dokuz yüz elli yılında şuraya kadar şunlar yapılacak. elli beşte bunlar yapılacak, altmışta bunlar, yetmişte bunlar. Adamlar elli yıllık kalkınma planını yapmışlar. Bizde kalkınma planı falan yok. Her gelen şurası eksik onu yapalım, burası eksik. Onun için içinden çıkılmaz hale geliyor konular. Yani bir oturup herkes aklı selim insanlar bu konuya el atmıyorlar. Ya politika biraz her şeyde bulaştığı için biraz amacından saptı yani Türkiye'de bence.
Muhtarım, önümüzdeki dönemde mahalle için en büyük hayaliniz nedir?
Şimdi en büyük hayalim Yeşilli Caddesi'ni Milli Kuvvetler gibi yapıp Dönerciler Sokağımız var. Dönerciler Sokağı'na günde aşağı yukarı beş bin kişi giriyor, çıkıyor. Bir cazibe merkezi yapmamız. Yani dedim ya çarşıda bir sıkıntı var. İnsanlar çarşıdan kaçıyorlar. Bu çarşıyı biraz daha canlandırmak. İleride de köfteciler var zaten. O sokakları canlandırmak niyetindeyim. Bununla ilgili görüşlerimi her tarafa bildirdim. Bekliyoruz bakalım yapılmasını.
Bir de en büyük hayalim e, şu lojmanların olduğu yere çocukların oynayabileceği, park, insanların oturabileceği Akasyalar Gazinosu gibi bir gazino olursa eski, çok eskileri iade etmiş oluruz.
Eskilere, eskisi gibi.
Öyle tahta sandalyeler falan.
Ha, evet.
<laughs> Yani onlar çok güzeldi.
O şu tren yolu hizasında vardı değil mi? Ondan önceden.
Evet, tren yolu hizasında vardı.
Hatırlıyorum ben de.
Evet.
Güzeldi yine bir vakit geçirme açısından olsun vesaire onun gibi.
Ya Balıkesir'in bir yapısı vardı.
Bir parkın, Atatürk Parkı'nın içinde vardı ayrı bir
İnsanlar orada buluşuyordu tabii. Tabii. Golfümüz vardı. Bizim golf yıkıldı mesela. Park gazinosu, Manolya gazinosu. Onlar çok güzel değerlerdi. Sahip çıkamadık.
güzelliklere, değerlerimize, geçmişimize Balıkesir pek sahip çıkmak istemiyor herhalde. Ya da yerel yönetimler mi sahip çıkmak istemiyor?
Dedim ya, Balıkesir'de çok dışarıdan göç aldı Balıkesir. Yani yerli halkı pek kalmadı. Biz, bizim mahallede de yerli halk çoktu. Otopark sorunundan, gürültü sorunundan kimisi bahçeli evlere, kimisi paşa alanında ev
Yok, o bakımdan değil de e, değerler bakımından. Mesela Kervansaray dedik, işte o çay bahçeleri, parkın içindeki eskiler, mini golf dedik. Onun gibi önemli değerlerimizi acaba yıkmayıp da bir şekilde restore edip de ya da işletmeliği belediye mi yapsaydı?
yapılmadı işte onlar. Yani e, bu halkın kimliği sahip çıkamadık. Hepimizde hata var. Şimdi en güzel, basit şey suçu karşındakine atmaktır. Yok, hepimiz suçluyuz. Bu işte hepimiz suçluyuz. Kimse taşın altına elini koymak istemiyor. Ama mesela adam geliyor bana, muhtarım böyle böyle ama benim ismim geçmesin. Ya neden geçmesin senin ismin? Geçsin bakalım. Değil mi? Yani kimse taşın altına elini koymak istemiyor. Bunları çok yaşıyorum ben. Yani bu kronik sorunlardan birisi.
Birol Bey, zaman ayırıp sorularımızı cevaplandığınız için teşekkür ederim. Sizinle birlikte güzel bir zaman geçirdik.
Rica ederim. Sağ olun. O güzellik size ait. <laughs> Süremiz doldu. Bunu da tekrar böyle yapalım. Tekrar buluşmak üzere.